Merhabalar, Vodanet'ten ben Mustafa Uğurlu. Bugün sizlerle beraber toplantı odalarınız için tasarlanmış bir kablosuz mikrofon ve hoparlör sistemini tanıtmak için karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Eski adıyla Polycom, yeni adıyla Poly olarak bilinen markaya ait Polycom Sync serisinden Polycom Sync 60 modelini tanıtmak için karşınızda bulunmaktayım. Poly Sync serisinde 3 farklı model mevcuttur. Poly Sync 20, Poly Sync 40 ve Poly Sync 60 modeli. Ve bizim elimizdeki mevcut ürünümüz Poly Sync 60 modeline aittir. Bu cihazın öncelikle kutu açılışından başlamak istiyorum. Kutumuza direkt bizi cihazımız karşılıyor. Cihazımız görmüş olduğunuz gibi bir yarım kol mesafesinde, bir örnek vermem gerekirse. Cihazın üzerinde birlikte inceleyelim. Bir Bluetooth işaretimiz mevcut. Bir Teams logomuz mevcut. Teams logomuz da aktiftir. Yani Teams arayüzünüze hızlıca bağlanmak için bu düğmeye basmanız yeterli olacaktır. Ses alçaltma, ses yükseltme ve mikrofonu tamamen kapatma düğmemiz yer almaktadır. Cihazımızın yanında iki tane USB giriş mevcuttur. Bu da cep telefonlarımızı şarj etmek için bize yardımcı olabilecek ufak bir eklentidir. Yan tarafında hemen halkalı bir düğme görüyoruz. Bu düğme ne işe yarar? Bu düğme de bir tane daha Poly Sync 60 modelini aynı anda kullanmamıza yardımcı olabilmektedir. Yani büyük bir toplantı masamız varsa 10 kişiden fazla bir cihazımızı masanın bir ucuna, diğer cihazımızı da masamızın bir ucuna konumlandırabiliriz. Bu sayede de büyük 20 kişilik toplantı odalarına kadar hitap ettirebiliriz ki bizim deneyimlerimize göre ve toplantı odalarında yapmış olduğumuz testlere göre 25 kişilik toplantı odalarına rahatlıkla yetebilmektedir. Alt tarafta görmüş olduğunuz gibi burada bilgisayarımıza bağlantısı için bir USB-C formatında tasarlanmış giriş mevcut. Hemen yan tarafında bir tane daha USB girişi var. Burada kamera bağlantımızı sağlamak için, yani bu Poly Sync 60 modelimiz bir de hub görevi görebilmektedir. Eğer USB formatında çalışan bir PTZ kameranız mevcut ise öncelikle buna giriş sağladıktan sonra ve buradan da bilgisayarınıza giriş sağlayabiliyorsunuz. Yani tek bir bundle'la, tek bir USB kablo ile kullanmanıza yardımcı olan bir hoparlör, mikrofon ve kamera hub'ı ve hatta artı olarak iki tane cep telefon şarj etme hub'ı olarak da kullanabileceğiniz bir cihaz önümüzde.
Cihazımızın paket içeriğinde bir adaptörümüz mevcut. Bir de kablo olarak kullanmak istersek bir tane de kablomuz mevcuttur. 2 metreden oluşan bir kablodur bu. Bir tarafı USB-C, bir tarafı da USB-A ve USB-C formatında tasarlanmıştır. Biz bunu hangi formatta, bilgisayarımız hangi bağlantıya müsaitse ona göre kullanım seçeneğini sunabiliyoruz. Bunun yanı sıra bu cihazımızı kablosuz olarak yani kablosuz bataryası mevcut değildir. Elektrik beslemeli çalışmaktadır. Lakin üzerinde Bluetooth özelliği olmasından dolayı da kablosuz kullanıma müsaittir. Veyahut da Poly Sync 60 Plus dediğimiz bir model var. Bu da bir Bluetooth alıcısı içerisinden çıkmaktadır. USB bir dongle'dır. Bu dongle'ımız da paket içerisinden çıkabilmesini istiyorsanız Polycom Sync 60 Plus modelini almanız gerekmektedir. Bilgisayarınıza tanımlamak zorluğuyla veyahut da tanımlama zahmetinden kurtulmak istiyorsanız Polycom Sync 60 Plus modelini almanızı öneririm. Cihazımız üzeri özel bir kumaş kaplamasıyla tasarlanmıştır. Genelde Logitech ve Polycom, hatta tüm markalara ait telekonferans cihazlarına ait kaplama kumaşı hep aynı modellerde veyahut da aynı yerde üretilmektedir. Cihazımızın içeriğinde iki tane hoparlörümüz mevcuttur. 50 milimetrelik çaplarındadır. 3 tane de mikrofona sahiptir bu cihazın içerisindeki mikrofonlar. 6 metreye kadar da kapsama alanları mevcuttur. 360 derece özelliğindedir her bir mikrofon. Bu mikrofonlar yapay zeka ile de desteklenmiştir. Yani konuşmacıyı algılayarak tüm mikrofonların yönlerini konuşmacıya odaklıyor. Bu sayede de konuşmacı çok bağırmadan da olsa sesini karşı tarafa kolaylıkla da göndermiş oluyor. 12 kişilik toplantı odaları için tasarlanmış bu cihazımız iki cihazı birbirine eklenti yaparak 24 kişilik toplantı odalarına kadar hitap ettirebiliyoruz. Bu cihazımızla ilgili ek bir kişisel bir yorumum olacak. Muazzam derecede bir ses hoparlör teknoloji kullanmışlar. Bunu müzik keyfini de çıkartmak için kullanabilirsiniz. Çünkü muhteşem ötesi bir müzik keyfi deneyimi sunuyor. Bununla ilgili isterseniz size hemen burada bir canlı testini gerçekleştireyim. Birlikte ne kadar kaliteli bir hoparlör sistemine sahipmiş göstermiş olalım. Cihazımızı öncelikle elektriğe bağlıyoruz.
Akıbetinde istersem kablo olarak bilgisayarıma takıp çalıştırabilirim veyahut da Bluetooth alıcısıyla
Pairing.
Bluetooth olarak tanıtacağım herhangi bir bilgisayar, tablet, cep telefonu hepsinde kullanabiliyorum. Şu anda Bluetooth özelliğini aktif ettiğimden dolayı mavi ışıklarının görselini görebiliyorsunuz burada. Şimdi bizim tabletimize tanımlayacağız. Bakalım ses performansı nasılmış, hep birlikte dinleyeceğiz.
Phone 1 connected.
Gördüğünüz gibi mobil eşleştirmemi bağlantısını sağladığını bildiriyor ve buralar tamamen beyaz ışıkla donatıldı.
Phone 1 connected.
Şimdi müziğimizi başlatalım. Hoparlör performansımız
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to
mikrofondan veyahut da mevcut olan mikrofondan nasıl bir ses performansı geliyor bilmiyorum ama şu anda mevcut konumda canlı olarak dinlediğimde muhteşem bir hoparlörüne sahip olduğunu söyleyebilirim. Tek tavsiyem Poly Sync 60'tır şu an için.
Tonight, yeah. We are heroes tonight.
Bağlantımızı keselim.
We will fly.
Phone 1 disconnected.
Bağlantımızı kopardığımızın bilgisi geliyor zaten. Cihazımızın performansı ve özelliklerini sizinle paylaştım. Şu an için Türkiye'de tek Vozanet stoklarında olan Polycom Sync 60 modelini bizlerden sipariş geçebilirsiniz. Veyahut da yerinde demo gerçekleştirmemizi isterseniz lütfen bizlere ulaşın. 0216 340 76 40 numaralı hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.